Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler. Ee, umarım iyisinizdir. Nasılsınız bakalım duygusal yengeçler. Güzel yengeçler. Yengeçleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok merhametli, çok temiz kalpli burçlardır yengeç burçları. Evet, bugün yengeç burcu bakacağız. Kasım ayında bakalım yengeçleri neler bekliyor. Ee, sekiz otuz Kasım diyeceğiz. Ben sekizi çekiyorum. dokuz. dokuzunu da yayınlayacağım. Ee, onun için sekiz otuz Kasım. Bakalım yengeç burçlarını neler bekliyor. Geniş detaylı açılım yapacağım canlarım size. Bu arada bütün burçlar bittikten sonra her burca özel e, açılım yapacağım. Yani zamansız açılım yapacağım. Bunun da haberini vereyim size. Arkadaşlar beni e, Instagram'dan da takip ederseniz, yani özel açılım için Instagram adresimi etiketliyorum. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram'dan duyurularımı yapacağım arkadaşlar. Evet, e, bu arada kanalımıza abone olmayı e, unutmayın. E, izlemem çok oluyor. Abone olmayan kaçın arkadaşlar. İzleyip de beğeni yapmayıp abone olmayan arkadaşlar. Emeğimize saygı diyorum. Ee, ve hepinizi seviyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, bakalım Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu biliyorsunuz su grubuna dahildir. Gezegeni Ay'dır. Ee, yönetici gezegeni Ay'dır. Ee, ama e, Neptün ve Jüpiter de etkilidir yönetiminde. Yengeç burçları su grubunun en zeki burçlarıdır söyleyebilirim. Olağanüstü merhamet sahibidir yengeç burçları. Özellikle e, evcimenlikleriyle tanınırlar. E, çok becerikli oluyorlar. Çok içten burçlardır yengeç burçları. E, burcu yengeç olanlar, ay burcu, güneş burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar içindir açılımım. Evet, yengeç burçları genel anlamda e, empati kurmayı çok e, seven burçlardır. Hoşgörülü e, burçlardır yengeç burçları. Korumacı olurlar. E, sahiplenmeyi çok severler. Anaç burçlardır yengeçler. Evcimenler, e, her şekilde toparlamaya çalışan burçlardır. E, herkese yardımcı olmayı severler. Maalesef kendilerine yardımcı olamıyorlar bazı konularda. E, yengeç burcu e, arkadaşlarımız dinlesinler bakalım neler olacak. Arkadaşlar yengeç burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Bu arada yengeç burçları e, eksi puan sinirli oluyorlar. Yani e, çok çabuk parlayan burçlardır. Çok çabuk sinirleniyorlar ama beş dakikalık bir siniri var, geçiyor. Hemen geçiyor. E, bu arada o beş dakika içerisinde kırıcı olabilirler. Biraz uzak duralım. Özellikle sevdiklerine zarar ver, e, verilince, yani korumacı karaktere sahip oldukları için, e, sevdiği kişilere sahiplendikleri için Ondan yana e, sinirlenebilirler. Çok öfkeli olurlar. Kıskanç burçlardır yengeçler. Yengeç burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeyim arkadaşlar. Yengeçler çok iyi anlaşır su grupları, balık, yengeç, akreple. Çok iyi anlaşır toprak grupları, e, boğa, başak, oğlakla. Yengeç burçları hava gruplarıyla sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar. E, kova, e, terazi ve <clears throat> ikizlerle sıkıntılı, ateşlerle de kısmen sıkıntılı olabilirler. Evet, şimdi geçelim Yengeç burcu açılımımıza. Bakalım Yengeç burcunu neler bekleyecek. Ee, karışık bakacağım, hem aşk hem iş hem kariyer. Evet, kartlarımızı iyice karıştıralım. Atan kartları çok seviyorum biliyorsunuz. Aa, çok güzel kartlar çıktı. üç üç açacağım arkadaşlar. Çünkü biraz yerim kısıtlı. Bu kart da kendini attı. Evet, çok güzel bir karttır bu arkadaşlar. Şöyle üç kart şöyle açtım. üç kart da diğer tarotlarımdan açayım. Yine olmazsa üstüne tekraren açacağım arkadaşlar. Bu da attı kendini. Kısmetlidir yengeçler. Evet. Hep değnek çıkıyor arkadaşlar. Hayırlısı. Evet. Sonunda size mesaj kartları da çıkaracağım. Çakra kartlarından. Ee, evet. Şunu, ay bundan alacaktım. Bakalım neler gösteriyor yengeç burçlarına. Ay burcu, yükselen burcu e, ve güneş burcu yengeç olan arkadaşlara neler bekliyor? Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, yengeç burcunda olağanüstü bir değişimden bahsediyor. Yani önemli bir değişim. Çok büyük bir fırsattan bahsediyor. Yengeç burcu karar zamanıdır. Çok ciddi kararlar vereceğini gösteriyor. Uzun süredir e, çok ciddi bir şekilde çalıştığı ama ikilemde kaldığı e, bir iş üzerine e, çalışma yap, yapmış olduğu bir iş üzerine e, bayağı bir uğraş sarf ettiğini gösteriyor. Ve bu uğraşla ilgili, bu aşkta da olabilir, işte de olabilir, genel anlamda e, uğraşlarının sonucunu bu ay Kasım ayından on ikisinden itibaren verimli gösteriyor arkadaşlar. Olağanüstü net bir değişimden bahsediyor. Gerçekten büyük bir fırsattan bahsediyor. O ilme ilme ördüğü, E, küçük küçük biriktirdiği yatırım mı yapmış, bir iş mi kurmak istiyor, bir e, aşama mı kaydetmiş, artık ne yaptıysa e, bu işle alakalı ev mi almak istiyor, iş mi kurmak istiyor, diploma mı almak istiyor, artık ne istiyorsa uzun süredir çabasını sarf ettiği bu iş neyse bunun üzerine e, çalışmalarının o kadar yorulduğunu, o kadar büyük bir yığılmadan çaba sarf ettiğini gösteriyor ki ve bu çalışma üzerine biraz da korkuları olduğunu gösteriyor. Ama korkmayın sevgili yengeçler, gerçekten bu ayın on ikisinden, Kasım'ın on ikisinden sonra olağanüstü bir bereket, olağanüstü bir fırsat ve e, zahmetinizin karşılığını göreceğinizden bahsediyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi diğer kartlarda ne diyor? Diğer kartlarda e, Yengeç burcunun e, Yengeç burcuna zarar vermiş kişilerden bahsediyor. E, yani Yengeç burcunu biraz kırgın gösterdi. E, maddi anlamda da zarar veren kişiler olduğunu gösteriyor. Yengeç burcuna e, arkadaşlık anlamında da e, ilişki özel hayatında da Yengeç burcuna zarar veren e, insanları gösteriyor ve yengeç bu konuda ikilemde kalmış olarak gösteriyor. Çoğunlukla Yengeç burcuna ateşler ateşleri gösteriyor. Ateş enerjisi var. Ateş enerjisi ne anlamda var? Ateş enerjisi çok parlayacağını, çok e, kariyer anlamında, güç anlamında çok olağanüstü bir potansiyel olacağını gösteriyor. Işık saçacağını, kendini toparlayacağını, bol rızık ve bereketli bir ayın olacağını sinyalini veriyor. Şimdi burada ise Yengeç burcuna aşktan yana sıkıntı, aşktan yana sıkıntı yaşatan burçlar ise yine değnek ve e, tılsımı gösteriyor. Ateş ve topraktan bahsediyor arkadaşlar. Yengeç burcunu özellikle e, yengeç erkeklerini çok e, maddi konularda e, çok sallantılı ve sıkıntılı gösterdi yengeç erkeklerini. Burada size göstereyim. Şöyle e, maddi konularda, iş konusunda, potansiyel konusunda sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor. Ama geçtiğimiz ayın e, ikinci yarısından itibaren e, yani Ekim'in ikinci yarısından itibaren hayatında yavaş yavaş değişim, e, yani kafasında kurduğu bir işle alakalı bir yatırım mı, bir iş başvurusu mu, bununla alakalı e, E, bir açılımdan bahsediyor. Yani bir adım attığını gösteriyor arkadaşlar. Ve bu adımın e, attığı andan itibaren e, en güzel verimli dönemi ise e, Kasım'ın on ikisinden sonraya gösteriyor. Yengeç burçları on ikisinden sonra yatırım yapabilirsiniz. Çok büyük bir bereket geliyor. Gerçekten bu fırsatı kaçırmanızı istemiyorum. Ee, çok hareketli ve dinamik bir e, zaman dilimi içerisine gireceğinizden bahsediyor. E, maddi anlamda ve kariyer anlamında mükemmel, mükemmel e, zaman dilimi içerisindesiniz. Lütfen bunu e, zamanlama olarak tarihlere dikkat edin ve bu fırsatı kullanmanızı istiyorum sevgili yengeçler. Yengeç burcunu biraz kararsız gösteriyor. Her anlamda kararsız gösteriyor. Yani bir yanı güzel düşünüyor, bir yanı kötü düşünüyor. Olumlu veya olumsuz arasında kararsız kalmış yengeç. Ee, bu ayın orta ortalarından, yani on beşini gösteriyor. on beşi on iki, on beş böyle yirmisine kadar olan dil, zaman dilimi içerisinde yengeç net karar vermek zamanıdır diyor. Artık uzun süredir düşündüğün bu neyse, bu durum hangi durumsa bununla ilgili karar vermen gerekiyor. Lütfen kararını ver ve hiç korkmadan e, sonucunu bekle. Gerçekten mükemmel bir e, başlangıç olarak gösteriyor. Yengeç burçlarının maddi anlamda sıkıntı yaşadığını görüyorum. Yani e, köşede bucakta ne varsa hepsini harcadıklarını görüyorum ve teklenmiş olarak görüyorum. Güçlerini kaybetmiş olarak gösteriyorlar. Ama siz çok güçlüsünüz sevgili yengeçler. Üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Bunu başaracaksınız. Hiç merak etmeyin. Bu ay size kariyer ve maddi anlamda, iş anlamında, yatırım anlamında e, her türlü iş fırsatı, yeni iş arayanlara iş fırsatı, e, çalışanlara yükseliş e, gösteriyor. Arkadaşlar diyorlar ya gezegenler işte karışmış, e, çok verimsiz bir aydır, işte e, sıkıntılı olabilir. Kesinlikle böyle bir şeye inanmıyorum. Tabii onların verdiği bir etki vardır ama enerjinizi yüksek tutmanızı istiyorum. Ne düşünürseniz o olur. Lütfen güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler olsun. Benim kartlarımda hiç kötü bir şey çıkmıyor gerçekten. Ee, ve e, ben kendi enerjime çok inanırım. Lütfen kimsenin etkisi altında kalmanızı istemiyorum. Allah bize akıl ve fikir vermiş. Aklınızı kullanın ve dikkatli olun. Çevreden gelen e, gezegenlerin verdiği tabii ki bir sallantı yaşayabiliriz. Hepimiz yaşıyoruz ama ciddi al, ciddiye almayın, güzel düşünün. Kesinlikle kötü hiçbir şey gözükmüyor. İş ve kariyer konusunda çok potansiyelli bir aydan bahsediyor. Şansınız çok açık olarak gösteriyor.
İş başvurusu yapmak isteyen arkadaşlara iş var. İş değişimi gözüküyor. Ev değiştirmek isteyen arkadaşlara olumludur, değişebilirsiniz. Lütfen bu kararsızlıktan çıkmanızı istiyorum. Karar zamanıdır ve yengeç kararını verip zirveye kalkacağını gösteriyor. Gerçekten çok mükemmel ve bereketli bir ayın gelişini gösteriyor. Hayatınız değişebilir sevgili yengeçler. Kartlar bunun sinyalini veriyor. Haberiniz olsun benden söylemesi. Evet, şimdi geçelim aşka. Bakalım aşkta yengeç burcunu Kasım ayında neler bekliyor? Bu sefer yedi yedi çıkartacağım kartlarımı. Bakalım neler olacak. Bu arada yengeç burcunu yine kartlar atıyor. Çok bereketli ya. Evet. Yengeç burcunu yine deminki gibi burada e, baktım ya geçen e, şimdi baktığımda karışık baktığımda şey çıkardı bana. Toprak ve e, ateşi çıkardı. Ateş ve toprak enerjisini gösterdi. Ateşin enerjisi arkadaşlar iş anlamında çok iyidir. Olağanüstü bir e, hiperaktif, böyle her şeyi güzel, e, her şeyi e, sıcağı sıcağına olacağını, aktif bir e, çalışmadan bahsediyor. Ateş enerjisi, toprak enerjisi de verimlidir. Güzel düşünelim. Kartlar bu arada çok güzel çıkıyor. Aşk açılımı yapıyorum size sevgili yengeçler. Oo, çok güzel. Buradan bir kart daha çıkaracağım. yedi yedi olsun. Ay, harika kart çıktı gerçekten. Şunu da şöyle bir yapmak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar aşktan yana dediğim gibi toprak ve e, ateş çıkartıyor bana. Değnek ve e, tılsım kartları çıkartıyor. Olağanüstü bir gelişim, olağanüstü bir değişim, olağanüstü bir fırsat, gürül, gele, gürül gelen bir aşk. iki, dört, altı bir yedileyelim. Evet. Şimdi geçelim yorumumuza. Burada gördüğünüz gibi sevgili yengeçler yine aynı şekilde e, toprak ve ateş elementi çıkarmış. Ateş kartları çıkarmış. Size size zarar veren de sizi seven de toprak ve ateşi gösteriyor. Aranızda sıkıntılar olabilir. Aranızda bir küskünlük olabilir. Tamamen yengecin kurgusu, yengecin üzgünlüğünü gösteriyor. Neden? Çünkü yengeç kendi kendine kuruntu yapıp kendini üzen bir burç olduğu için olabilir mi acaba? Kıskançlık tripleri var yengeç burcunun. Ama burada size sizi Size ne kadar kızgın olsa da bu toprak arkadaş, ateş arkadaş sizi her zaman baş tacı yapmış olarak gösteriyor. Sizi üzebilir bazı hal ve hareketleriyle ama geçici bir üzgünlüktür. Yani size e, sizin istediğiniz net olmak, kararın net olsun. Herhalde Ee, biraz size zaman ayırmak e, gibi, e, biraz karşı tarafın soğukluğu, e, çok fazla diyalogda olamadığınız için size üzgünlük veriyor burada. Dikliği, dik gösteri, ego ve inadı yüzünden size biraz rahatsızlık ve huzursuzluk veriyor olarak gösteriyor ateş ve, ateş ve toprak e, gruplarını. Boğa, Başak, Oğlak, e, Koç, Aslan ya yükselen de bu burçlardan olabilir. Ama emin olun ki sizi çok seviyordu gerçekten. Üzgün olan yengeçler, küs olan yengeçlere barış, barış gözüküyor arkadaşlar. Ee, ayın on dördünden itibaren hayatınızda, aşk hayatınızda bir değişim olabilirin sinyalini veriyor. Tamamen ters dönüş, yani güzel anlamda ters dönüş. Düşüncelerinizin sizi üzen, yani beklemediğiniz bir anda gelen güzelliklerden bahsediyor sevgili yengeç burçlarını. Burada tılsım beşlisi de çıkarmış. Yine ağırlıklı toprak kartından bahsediyor ve e, sıkıntılı iki ilişkiden bahsediyor. E, Yengeç burcunun hayatının düzene gireceğini gösteriyor. Yengeç burcu zaten her zaman asilliğini koruyan bir burçtur arkadaşlar. Kendinden ödün vermeyen bir burçtur. Ama empati kurmayı, yani bazı şeyleri görmezlikten gelmeyi de bilen bir burçtur. Bunu da söyleyeyim. Yengeçler, size evlilik, nişan, beklemediğiniz bir teklif, yani beklemediğiniz derken beklemediğiniz anda zamansız bu ay içerisinde bir teklif gelebilirin sinyalini veriyor kartlar. Burada gördüğünüz gibi e, değnek ve e, ağırlıklı toprak kartlarından gelen tekliflerden bahsediyor. Yengeç burcuna çok büyük sıkıntı veren e, burçlar ise hava grubunu gösteriyor arkadaşlar. Hava grubu e, yengeç burcuna sıkıntı yaşatmış. Aşktan yana sıkıntı yaşayan yengeçlere gerçekten olağanüstü bir değişim e, geliyor. Evlilik ve e, beraberlikten bahsediyor. E, bir teklif alabilirsiniz. Net olarak temiz ve güzel bir tekliften bahsediyor. Ay sonu yirmisi ile otuzu arasında yengeç burçlarını olağanüstü bir seviyede gösteriyor. Gördüğünüz gibi imparator kartı çıkarmış. İmparator kartları e, sonuç olarak yine ateşi temsil eder. E, ateşi ve e, gördüğünüz gibi toprak ve ateşi temsil eden tılsım ve imparator kartını çıkarmış. İmparator kartı oturmuş bir kişilikten ve rahata kavuşmuş. Artık tüm her türlü rahatsız olduğu tüm şeylerin rahata kavuşacağından bahseden ve o mesajı veren bir karttır. Rahatlık kartıdır, güç kartıdır her anlamda. Bu kartları ne için açtık? Açtık, aşk için açılımı yaptık ve aşktan yana sıkıntı yaşayan, küs olan yengeçlere barış, ikili e, aşk yaşayan yengeçlere ise evlilik gösteriyor arkadaşlar. Hayatında kimse olmayan yengeç burçlarına ise sürpriz gelen aşklardan bahsediyor. Toprak ve e, ateş Toprak ve ateş e, gösteriyor arkadaşlar. Sıkıntı veren burcu ise e, hava grubunu gösterdi. İkizler, e, İkizler burcu, kova ve şey terazi. Bundan yana sıkıntı yaşıyorlar. Her haliyle aşktan yana sıkıntı yaşayan yengeçlere barış gösteriyor. Özellikle ayın üçüncü yarısında süper bir seviyeye geleceğinizi, tamamen rahata kavuşacağınızı, hayalinizde olan o kırgınlıkların hepsinin gideceğini, uzun süredir beklediğiniz o evlilik teklifinizi alıp tahtınıza oturacağını gösteriyor sevgili yengeçler. Şimdi gelelim evli yengeçlere. Evli yengeçlerin hayatında biraz sıkıntılı gösterdi. Ne anlamda? Zaman ayıramaya, ayıramıyorsun gibisinden. Yani ikili ilişkilerde yengeç burçları fazla çok çokça çalıştığı için ailesine zaman ayıramaması ve ilgisizliğinden bahsediyor. Büyük bir sallantı gözüküyor. Yani kırgınlık olabilir. Bu aralar evli olan yengeçlerin hayatında kırgınlık var. Bunun devam edeceği süre ayın on yedisine dikkat edelim. Evli yengeçler lütfen. Ee, huzursuzluk çıkabilir diyor. Ee, tabii ki ayrılık, boşanma falan göstermiyor ama aile içerisinde bir gerginlikten bahsediyor. Yengeç gerginliği sevmez. Onun için ayın on yedisine dikkat edin. on yedisini atlatırsanız gürül gürül gelen mutluluktan ve e, biraz sabırlı davranmanızı söylüyor. Kartlar uyarı veriyor. Ayın on üçü ve on yedisine dikkat edin lütfen. E, ve e, yine de barış gösteriyor ve hayatınızda e, ciddi anlamda değişiklik gösteriyor sevgili yengeçler. Güzel anlamda değişiklik gösteriyor. Yani yaşadığınız bu sıkıntıların hepsinin biteceğini gösteriyor. O kadar mükemmel kartlar çıktı ki yengeç burcunu uzun süredir aşktan yana e, rahatsızlığını ve kararsızlığını, karşı tarafa olan güvensizliğini ifade eden kartlar çıkardı. Ama bu güvensizliğin son bulacağı zaman yirmisi otuzu arasında yengeç burcunun özel hayatında, aşk hayatında ciddi anlamda, e, güzel anlamda değişimden bahsediyor sevgili yengeçler. Evet, birkaç tane mesaj kartı çıkartıp videomu kapatayım. Uzun tutmak istemiyorum. Özel açılım için dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi etiketleyeceğim. Arkadaşlar çok rica ediyorum. Bana e, YouTube'dan yazıyorsunuz. E, işte bazı şeyler soruyorsunuz. İşte bu açılımı yapabilir misin? Ben YouTube'dan açılım yapamam ki canlarım. Ben Instagram'dan ulaşın diye size yazıyorum. Israrla YouTube'dan açılım istiyorsunuz. Nasıl yapabilirim? Evet. Yaşamımda mutluluğa yer açsın diye bana e, birazcık doyum veren şeyleri dışlıyorum. Evet, bu ne demek? Olumsuz düşünmek demek. Lütfen olumlu düşünün. Zaten bu e, çıkan mesajın e, mesajdan önce de ben size tarotta mesajı verdim. Bedenimin bana sunabildiği tüm cismani mutluluklar içinde bilinçli şekilde ve şükran duyarak zevk alıyorum. Çok güzel bir kartlar çıktı. Gerçekten kartın size uyarısı olumsuz düşünmemeniz. Yani kalbinizin bir köşesinde, içinizin bir köşesinde olumsuzluk ve korku gösteriyor. Yani bu hafiften bir özgüven problemi. Özellikle aşktan yana. Bunu kesinlikle kabul etmenizi istemiyorum sevgili yengeçler. Her zaman güzel ve güçlüsünüz siz. Bu bir gerçektir. Ve bunu lütfen herkes biliyor ama siz anlayın. Ee, çok mütevazi olmak insanların seviyesini düşürebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, onun için biraz kendinizi sevin. Yani kendinize güvenin. Herkes size güveniyor ama sizin kendinizde ufak bir probleminiz var. Onu kendi içinizde çözmenizi istiyorum. Kartlar bunu söylüyor. İkinci çıkan, bedenimin bana sunabildiği tüm cismani mutluluklar içinde bilinçli bir şekilde ve şükran duyarak zevk alıyorum. Ne kadar mükemmel bir akış, ne kadar mükemmel bir mesaj arkadaşlar. Ee, yani e, çok rahat ve güzel anlamda geçecek olan bir ayın geldiğinin müjdesini veriyor size. Her haliyle şükredeceğinizi ve şükrettiğiniz, şükrettiğiniz e, olacak olan e, olaylar için de e, zevk aldığınızı, dua ettiğinizi ve mutlu olduğunuzu gösteriyor kartlar. Çok mükemmel bir açılım oldu gerçekten. E, bu arada ben de yengeçim, çok sevindim. Çünkü kendime tek olarak bakamıyorum. Sizin sayenizde kendime de açılım yapmış oldum. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın sevgili yengeçler.